Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar Aborjin Aga, Gökhan Ateşli agamız bizi ziyarete geldi. Hazır gelmişken bir video çekelim dedik ve şu The Keepers Hive'ın çift işte kuluçkalıklı single brood chamber dedikleri tek kuluçkalıklı sistem denilen iki kovanı yan yana getirip üstüne araya ızgarayla birlikte ballık atıp yukarıya doğru dikme olan sistemle alakalı bir fikirlerini alalım. Çünkü daha önce kendisi de Yalova şartlarında, bölgemizin iklim şartlarında bu tarz sistemleri daha önce denedi. Ve dünya görüşüyle birlikte, dünyadaki uygulamalarıyla birlikte görüşünü alalım dedik. Aga hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bir sezon olduğunu inanıyorum.
Aga başla.
Şimdi bu chamber member biliyorsun böyle şeyim yoktur. Bunu biz yaklaşık 5-6 sene önce fazlası vardır. Biz bunu kestane ıhlamurda denedik. Türkiye'de ilk deneyenlerdeniz. Ama çok büyük de bir şey biz elde edemedik.
Nasıl yaptınız? Baştan anlat.
Aynı yani senin yaptığın aynısını yaptık. Hatta biz bunun üstüne 2-3 daha kat attık.
Tamam.
3 taneyi yan yana getirdik. 2 tane ortaya koyduk. Yukarıya tek tek çıktık.
Hı hı.
Her şeyi denedik. Fazla bir şey elde edemedik. O zaman da yeni arıcıydık zaten.
Şimdi bunu baştan itibaren başlayalım. Sistemi kurduğunuzda kaç çerçeveli kurdunuz? Yukarıya ballık attığınızda ya da ızgara sistemine geldiğinizde yaklaşık olarak meranın durumu, iklim durumu, sıcaklık durumu neydi? O konulardan biraz bahsedelim.
Ya her kovan 10 çıtaydı.
Tamam.
10-10 sıkı arılardı. Her şey hazırdı. Sezon başlamıştı zaten. Orta burundan arı getiriyordu. Her şeyi getiriyordu.
Yani Haziran'ın 5'i civarı.
Yani güzeldi yani. Mera da güzeldi. Her şey güzeldi. Ama arı çok ağım şahım bir şey de getirmedi. Arkadaşla beraber yapıyorduk. Ben de pek üstüne de düşmedim. Yani ilgilenmedim. Çünkü ben bunu daha önceden Kanada stilinde yapılıyor bu. Bu ama çok nektar fazla akım. Ayçiçeği, kanola o tarzlarda kullanılan bir teknik. Ya biz bunu kestane ıhlamurda denedik ama pek bir şey elde edemedik.
Yani kesintili, mera kesintili geldiği zaman mıydı kestane ıhlamur?
Ya kestane bir geliyor bir gelmez. Bilmem ne olur. Bazen iyi gelir.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Ay sizin şimdi bu Ağustos'ta denememiz salgı balına denk geliyorsa bir şey diyemem.
Mesela ben dün kontrol ettim.
Hı hı.
Arı üste çıkmamış. Tamamen alta onar çerçevelik bölgeye, alt bölgeye yani kuluçkala komple balı basmış.
Hı hı.
Sadece biri değil, ikisi de balı basmış.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, hani yaz döneminde ya da ilkbaharda örnek veriyorum, hani arıcımız ne yapıyor? Kuvvetli koloniyi daha henüz 2 ay var kestaneye. Kuvvetli koloniyi ne yapıyor? İkiye bölüyor.
Hı hı.
İkiye böldükten sonra birbirine çerçeve takviyesi vererek, hani Muhsin Doğruoğlu hocamızın, rahmetli Muhsin Doğruoğlu hocamızın yöntemiyle işte açıkları bir tarafa, kapalıları bir tarafa kaydırarak bir kovanı güçlendirip bir kovanı zayıflatarak kestaneye hazırlıyorlardı.
Hı hı. Hı hı. Hı
Mesela ve daha sonra da kestaneye kuvveti sokabilmek için ne yapıyorlardı?
Güngör Korkut hocamız ve Mürşit Korkut hocamızın, rahmetli Güngör Korkut hocamız ve Allah rahmet eylesin Mürşit Korkut hocamızın yaptığı teknikle birlikte tarlacı kaydırılıyordu.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Ve bu tarlacı kaydırmayla birlikte kestaneye hem güçlü kadro hem de güçlü tarlacıyla, hem kadro güçlü, yani içeride yavrulaması oldu ki örnek veriyorum, yani mera kesintili geldi, yağmurlu geçti.
Hı hı.
Beklenirken işte kestane beklenirken mesela full yağmura döndü.
Hı hı.
Bir ay boyunca full yağmur yağdı. İçeride yavrulu devam edip işte kestaneden sonra ya da kestane gecikirse 15 gün gibi, bu 15 günlük sürede de balı basabilmek için içeride full hem tarlacı hem nüfus olarak kadro.
Hı hı.
Çünkü bu içerideki yavrulu olan kadro ne yapıyor? İşte tarlacı olması süreci, tarlacı olacak olan süreci yakalamak için.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tarz dönemlerde mesela yapılabilir. Mesela şöyle söyleyeyim, Mayıs'ın ilk haftası gelmiş. Mesela bu sene bizim başımıza gelen gibi.
Hı hı.
İşte arılar Mayıs'ın başı ana kesti. Şimdi çift katlı kovan ana kesmiş.
Hı hı.
Ne yapacaksın buna? Ya böleceksin ya ana tanıtacaksın.
Hı hı.
Kuvvetli kovana ana nasıl tanıtacaksın?
Hı
O ayrı dert. Bir de işin enteresan tarafı, sen ana tanıtmaya kalksan zaten Mayıs'ta dışarıdan bal geliyor.
hı. Hı hı.
Gelen balın kokusu, içerideki ana arının kokusu, taze ana arının, çiftleşmiş, yeni çiftleşmiş ana arının kokusu, bu ana arının kokusunu kovana hissettirmesi 25 günü alıyor. Yani tam hakimiyet kurması. Dolayısıyla burada ana arının kabul edilme edilmeme problemleri, yalancılama süreci 15 günü geçince yalancılıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu tarz sıkıntılara sebep olmamak için mesela bizim başımıza gelen bu sene ne oldu? Mesela Mart sonu itibariyle bayramdan sonra arılar 7 çerçeve yavruluğa çıktılar. Sonra işte birer daha petek verdik bir şuruplamayla beraber Nisan'ın 15'i arılar 10 çerçeveyi doldurdu.
Hı hı.
Şimdi bu durumda Nisan'ın 15'i gelmiş, 10 çerçeve dolmuş. Şimdi bunu herkese sorduk. Herkes dediler ki işte bölgemizdeki arıcılarda arıyı böl, arıyı böl. Şimdi tamam, arıyı bölersem bu böldüğüm arıyı ben 5 Haziran'a kestaneye full, ikisini de full 20 çerçeve yetiştirebilir miyim? Zor. Full besleme gerekiyor. Her gün besleme gerekiyor. Şimdi full başında duracaksın, petek vereceksin, hava güzel gidecek. Meradan nektar kesintiye uğramayacak bu süreçte. Sen de besleyeceksin ki mum kabarsın, yavrulama devam etsin gelsin.
Hı hı.
Şimdi bunun yerine alternatif olarak Nisan'ın ilk haftası ya da ikinci haftası arı kata geldi. Arı kata geldiği zaman Ne yapıyorsun? Arıyı kata çıkartmıyorsun. Örnek veriyorum. Arıyı iki kovana bölüyorsun. İki kovanı yan yana getiriyorsun. İki kovanın güçlenmesini bekliyorsun. İki kovan güçlenince hiç daha derdin yok. Yani arı ne zaman bal yapacak, ne zaman kata çıkacak, ne zaman petek öldüreceğim derdin yok. İşin enteresan tarafı arının oğul derdi de yok. Yani oğul derdi de ortadan kalkıyor. Izgaraya atıyorsun, üste kata atıyorsun. Alttaki bloke olmuş polenli çerçeveleri yukarıya veriyorsun. Yukarıdan arı bunları alıyor, kuluçkalığa indiriyor, yiyor tabiri caizse. Ana arı ızgarayı yukarı çıkamıyor. İcabında yukarıya kapalı da verebilirsin. Fazla kapalılar da verebilirsin. Dolayısıyla iki kovanla birlikte aşağıda kuluçkalık devam ederken kat indirme, kat bindirme derdi olmadan arı bal yaptıkça yukarıya doğru çıkıyorsun. Peki mumu nasıl kabartacaksın? İşte ister mumu aşağıda kabartıp, kuluçkalıkta kabartıp kapalıları yukarı aktarabilirsin. İstersen hiç mum kabartmayla uğraşmayıp yukarıya direkt kabarmış petek verip kabarmış peteklere bal bastırabilirsin. Yani depodan çıkardığın bir önceki sezon sağım yaptın. Bunlarla alakalı. Alternatif olarak böyle bir işin içine girdik denemek için. Şimdi bir de şu var. Bu hangi sistemde yapılıyor? Bu gezginci arıcılıkta yapılmıyor. Sabit arıcılıkta yapılıyor. Amerika, Kanada gibi gezginci arıcılığı bırakanların kulübe tarzı, yani işte ayıdan ya da domuzdan ya da yabani vahşi hayvanlardan korunmak için dağda, Alaska gibi yerde örnek veriyorum düşün. Kulübe yapıyorsun. Kulübenin içine bu kovandan koyuyorsun. Bunu Lions kovan gibi düşün. Önden arkaya da yapılabiliyor. Yan yana da yapılabiliyor. Ne oluyor? Lions kovan gibi yaparsan bir tarafına koyuyorsun. Bir taraftan sadece çerçeve bakıyorsun. Arada ızgara var. Yukarıya doğru çıkıyorsun. Kışlatması da ister ızgarayı al, ister yukarıdan kavanoz beslemesi yap, ister kek, ister fondan ver. Sonuçta ana arı altta ve erken ilkbaharda da istersen ben hiç besleme yapmadan merada ne geldiyse bununla birlikte arıyı yürüteceğim dersen o durumda yine hiç besleme yapmadan Mart sonundaki bizim bölge olarak Mart sonundaki soğuklardan sonra, yani bademler açtıktan sonraki erikler açtığı dönemdeki o ilk sıcak güneşli günlerde gelen balı direkt yukarıya depolasın ya da aşağı depolasın. Onu bal olarak kullansın, devam etsin olarak düşündüğümüz sürdürülebilir arıcılıkta ve sabit arıcılıkta düşündüğümüz bir sistemi deniyoruz. Durum bu. Üstad senin bu dünyayla alakalı bu çift analı sistemler, şimdi sadece bir tane yok, bir dünya var.
Çok.
Bunlarla alakalı özellikle bu Trakya kanola bölgesi, yani ilkbahar dönemi yoğun gelen bölgelerle alakalı bunların yavru Yetiştirme olarak, bunların oğul durumları olarak, şimdi bu normalde demara yöntemiyle birlikte oğul önlemesi yapılıyor ve hiç jantere, larva transferine gerek kalmadan ister ana arı üretip başka kovanlara verme imkanı var, ister oğul önlemi olarak yapma imkanı var. Birçok pratikliği olduğu için, oğul önlemesi kolay olduğu için, icabında arı bölmesi, arı çoğaltması kolay olduğu için uygulanan her şeyin tek bir sistemde birleştirildiği bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Senin görüşün nedir bu çift analı sistemler ve bu konuda?
Şimdi çift alan sistem biz kestane denedik ama çok büyük bir şey de almadık. O zaman da yeni arıcılık zaten.
Hı hı.
Şimdi bunun aynısını Kanada'da, Amerika'da yapıldığı zaman değişik sistemleri de var ama mesela şöyle söyleyeyim. Kanada'da yani 8 kata kadar çıkar. 6 kat bal getirir.
Hı hı.
Ayçiçeğinde getirir. Diğer onların sulu ballarında getirir. Ama kestane olan burada yani yağmur yağar, her şey değişir.
Dengesiz iklim koşulları.
Yani hava kapatır, arı dışarı çıkmaz, bir şey olur. Değişir ama yoğun bal akımlarında dediğiniz sistem çalışır.
İcabında arı üstten aşağı çekilir.
Yani her şey bak sulu balda olur. Ama şimdi salgı balı geliyorsa salgı balını bir denemek lazım.
Hı hı.
Hiç denemedim yani.
Mesela ben işte dün kontrol ettim, altlar yani ızgara olduğu için arı kendini ızgaranın altına hapsetmiş durumda.
Ne bileyim yani. Ama hı hı. Hı hı.
Orayı yavrulama alanı, yani evi orası gördüğü için orayla uğraşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yukarıdaki boş kabarmışlara hiç işlem yapmamış. Sadece ne yapıyor? Çıkıyor yukarıya, geziniyor, oyalanıyor.
Hı hı.
Mum çalabilirse çalıyor, <laughs> aşağı iniyor.
Hı.
Şu an o modda. Ama benim hoşuma gidiyor. Çünkü nem yok. Hani <laughs> nem olayı yok.
Tabii canım.
Ve düşün, kovanın altları kapalı olduğu halde, yani apimaya taban, kovan dip tablalarını kapattığım halde yok, herhangi bir şey yapmıyorsun.
Arıyı yukarı çekecek bir hareket yapıyor musunuz?
Arıyı tamamen kendi haline bırakıyorsun.
Yok, yukarıya bir petek falan bir şey koyun ki hayvan yukarı çıksın.
Hiç vermiyorsun. Şimdi bunda yok. Bu sistemde yukarıya hiçbir şey vermiyorsun. Yani açık da vermiyorsun, kapalı da vermiyorsun. Arı tamamen aşağıda gücünü bastıktan sonra yukarıya çıkıyor.
Eyvah.
Ve şöyle söyleyeyim, aşağıda oğul şeysi de yok.
Hı hı. Derdi de yani bala giren arı artık kimseye gözü görmez.
Oğul eğilimi de yok. Bir tane çanak yok. Bunu demek istiyorum. Yani arıyı sıkıştırmaya da gerek yok. Arı kendi kendine sıkışıyor.
Hı, sıkışıyor tamam.
Kendi kendine aşağı sıkışıyor.
Yani bir orada mesela yukarı yani bir şerbetli petek atarlar. Bir ballı koyarlar. Kapalı koyarlar yanına bir tane petek.
Tabii şerbetli petek atılırsa çıkar. Hı hı.
Derler ki arıya yurt dışında yukarı çıkmasını isterler.
Hı hı.
Senin dediğin o kapalı sistem büyük olasılıkla İsveç, Norveç'in üst tarafları diyeyim. Çok soğuk, çok soğuklarda olan bölgelerde
Polonya'da hı hı. Polonya'da kendi sistemini kurdu.
Hı.
Kapalı aralıklarda, yani kapalı sistem aracılığında kendi kovan sistemini kurdu. Onu devam ediyor.
Kulübe tarzında yaparlar. İçeri arılarını koyarlar iki katlı olarak yapa yapa gelirler. Yani göründüğü zaman küçük bir delik görürsün.
Hı hı.
Yani ayıydı neymiş hiç kimse gelmez. Oradan arılar girer çıkar girer çıkar.
Evet.
Hani şey düşün hani bu tırla arı taşıyorlar ya.
Heh, onun sabiti.
Onun sabiti ama böyle ormancı kulübesi gibi bir şekilde Yer delikleri vardır.
Evet.
Arılar oradan girer, çıkarlar, balı getirirler ama kışı o arı orada geçirir.
Hı hı.
Ama normal şartlarda o soğukta arı kışı geçiremez.
İşte kulübe arıcılığında mesela böyle yapınca dolayısıyla ekstradan ısı izolasyonuna da gerek kalmıyor.
Çok zor. Tabii canım.
Ne kapak üstünde ne kapak altından.
Bak sen bu iki analı sistemi yaptığın zaman kovandaki yan birbirlerine değdikleri yer var ya, arılar yumurtalarını o tarafa doğru kaydıracaklar.
Hı hı. Hayırlısı bakalım, sonuçlarını göreceğiz.
Yani başka çünkü sıcak olduğu için.
Davranışını göreceğiz. Evet.
Yani kış geliyor, nasıl besleyeceğiz şimdi biz? Nasıl besleyeceksiniz arıyı?
Bunu mu? Bu kovanı mı?
Yok yok, buna ben bir şey diyemem.
Şimdi o konuya istersen geçelim. Bu kovana geçeceğiz. Ayrı bir video yapalım.
Ya ben de takip edeceğim, bakacağım ne oldu ne bitti.
Tamam. Bu konuyla alakalı başka diyeceğim bir şey var mı?
Yok bir şey yok. Çünkü bilmediğim bir şey yani.
Ekstra yok.
Ama yani salgı balı gelirse doldurur. Ama gelirse. Sulu bal olması lazım.
Arkadaşlar, evet, sulu bal gelmesi lazım. Arkadaşlar sorularınız olursa yorum olarak yazın. Biz şimdi diğer konuya bir atlayalım.
Hı hı.